Evinizdeki elektronik atölyesi Evde Elektronik'ten herkese merhabalar. Bugünkü bölümümüzde uygun fiyatı ve zengin özellikleriyle elektronikle ilgilenen herkese çok faydalı olabilecek bir osiloskop inceliyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle incelememiz için bize bu ürünü sağlamış olan banggood nokta com'a gidelim ve ürünün satış sayfasını inceleyelim. İlgilenen arkadaşlar için sayfanın linki açıklamalar kısmında mevcut. Elimizdeki ürün I S D S iki yüz beş A modeli iki kanallı yirmi megahertz'e kadar sinyalleri ölçebilen ve saniyede kırk sekiz milyon örnek alma hızına sahip bir osiloskop. Buradaki P C osiloskop ifadesi bu cihazın kendi üzerinde bir ekran ve kontrol paneline sahip olmadığını, çalışmak için bir bilgisayara ihtiyaç duyduğunu ifade ediyor. Bu başlangıçta bir dezavantaj olarak görünebilir ancak bizim gibi bunları hobi amaçlı kullanacak insanlar için aslında bir avantaj. Cihazın kullanım özelliklerinden herhangi bir şey eksiltmeyerek üzerindeki ekran ve kontrol panelini kaldırarak fiyatında önemli oranda bir düşüş elde edilmiş. Bu osiloskopun bu videoyu çektiğim anda Banggood üzerindeki satış fiyatı iki yüz kırk iki lira, yani yaklaşık altmış yedi dolar. Bunu normal boyutlardaki bir osiloskopla karşılaştıracak olursak, yan tarafta gördüğünüz Unity'nin yirmi beş megahertz'lik yani oldukça benzer özelliklerdeki bu osiloskopun sekiz yüz otuz üç liralık bir fiyatı olduğunu görürüz. Yani neredeyse dörtte bir fiyatına benzer özelliklerde bir osiloskopa sahip olabiliyoruz bu şekilde. Cihazın iki kanallı olması ve yirmi megahertz'e kadarki sinyalleri ölçebilmesi bizim gibi hobi elektronikçiler için oldukça yeterli. Cihazın ihtiyaç duyduğu bilgisayar, evinizde Windows'un herhangi bir sürümünü çalıştıran masaüstü, laptop ve hatta Windows özellikli tablet bir bilgisayar olabilir. Boyutları oldukça küçük, masa üzerinde hemen hemen hiç yer kaplamıyor. Cihazın bilgisayar yazılımı ise oldukça güçlü. Herhangi bir osiloskop üzerinde bulabileceğiniz bütün özellikler burada da mevcut. Cihazın tüm teknik özelliklerini de bu satın alma sayfası üzerinde bulabilirsiniz. Sözü çok fazla uzatmadan cihazın satın alması ile ilgili ufak bir noktaya da değinip cihazı incelemeye başlayalım. Ürünü satın almaya karar verdiğimizi varsayalım ve Buy It Now tuşuna basalım. Burada herhangi bir şeyi Banggood üzerinden sipariş ederken kullanmanız gereken önemli bir özellik var. Bu ekranda Add Shipping Insurance to your order yanında da dört nokta seksen altı T L şeklinde bir ifade görüyoruz. Bunu işaretlememiz durumunda dört nokta seksen altı yani beş lira karşılığında siparişimize nakliye sigortası yaptırmış oluyoruz. Bu nakliye sigortası ne demek? Cihaz yolda kaybolur, hasar görür veya gümrükten geçemezse paranızı kolaylıkla ve hızlı bir şekilde iade almanızı sağlar. Bence iki yüz kırk liralık bu siparişinize beş liralık bu sigortayı da ekletmeniz oldukça önemli. Sigorta ile beraber ürünün toplam fiyatı iki yüz kırk sekiz lira ediyor. Bundan sonraki satın alma süreci ise Diğer tüm sitelerde olduğu gibi Add New Shipping Address kısmından siparişinizin gönderilmesini istediğiniz adresinizi giriyorsunuz ve bundan sonra siparişinizi bir kredi kartı veya banka kartı kullanarak tamamlıyorsunuz. Sipariş sayfası ile ilgili tüm detaylara değindiğimize göre cihazımızın kutu açılımına başlayabiliriz. Ürün kutusunun üst kısmında elimizdeki model işaretli. Bizdeki I S D S iki yüz beş A modeli. Yan tarafta üretici firma olan Instrustar'ın internet adresini görüyorsunuz. Yan tarafta U S B iki sıfır bağlantısı olduğunu ve diğer tarafta ise cihazın teknik bilgilerini görüyorsunuz. Biz bunları internet sayfası üzerinde incelediğimiz için tekrar burada değinmeyeceğiz. Kutu üzerindeki son bilgi ise cihazın ağırlığı, boyutu, hiçbir güç kaynağına ihtiyaç duymadığı, gereken tüm gücü U S B üzerinden aldığı ve Windows'un tüm versiyonlarıyla uyumlu olduğu yazılı. Kutuyu açtığımız zaman karşımıza ilk olarak probların kullanım kılavuzu çıkıyor. İçinde probların kalibrasyonunun doğru bir şekilde nasıl yapılabileceğini gösteren bir grafik, yan tarafında ise kutu içerisindeki bütün parçalar ve bunların nasıl kullanılacağını gösteren bir grafik mevcut. Az sonra bunların tamamına değineceğiz. Cihazla beraber kaliteli bir U S B kablo da geliyor. Bunlarsa problara farklı renkler verebilmek için kullanacağımız parçalar ve yine probların kalibrasyonunda kullanacağımız küçük bir tornavida. Cihazımız iki kanallı olduğu için kutu içerisinden iki tane probe çıkıyor. Probların eksi bağlantısını yapabilmek için gereken krokodil kablolar da burada. Bunları probların uç kısımlarındaki metal kısma tutturarak eksi bağlantılarını yapıyoruz. Kutudan bilgisayara tanıtım için bir C D de çıkıyor ancak biz bu C D'yi kullanmayacağız. Ve son olarak da en önemli parçamız olan osiloskopun kendisini görüyoruz. Altından bir tane de kart çıktı. Bu yüksek ihtimalle bir garanti kartı ama üstündeki bütün bilgiler Çince olduğu için bir şey anlamıyoruz. Hemen osiloskopu inceleyelim. Cihazın bir tarafında her iki kanal için probe girişlerini görüyorsunuz. Yanında da probların kalibrasyonu için kullanılacak olan test sinyalinin çıkışlarını görüyorsunuz. Altında model numarası ve internet adresi var. Cihazın üst ve yan tarafları boş. Arka tarafta ise U S B portumuz ve power yani güç lambamız mevcut. Cihazın üretim kalitesine değinecek olursak tamamı metal bir kasa içinde ve oldukça dayanıklı gözüküyor. Üzerindeki bu lastik bantlar ise cihazın masa üzerinde sabit bir şekilde durmasına yardımcı oluyor. Hemen ilk probumuzu cihazımıza bağlayalım. Probe üzerinde model numarası ve desteklediği voltajla frekans değerlerini bulabilirsiniz. Bu vida şeklinde görünen şey ise ayarlı bir kapasitör. Probun kalibrasyonunu bunu çevirerek yapacağız. Probe üzerindeki bir çarpı ve on çarpı işaretleri ölçülen voltajın cihaza birebir veya ona bölünmüş şekilde iletileceğini ifade ediyor. Bu şekilde cihazın ölçebildiğinin on katı voltajı ölçebiliyoruz. Bu kanca uç ölçeceğimiz yere tutturarak elimiz serbest şekilde çalışmamızı sağlar. Ancak bunu istemiyorsak eğer uç kısmı çıkararak multimetrede olduğu gibi dokundurarak ölçüm yapabileceğimiz bir uç da mevcut. Probumun üzerinde sarı renkli şeritler bulunduğu için bunu sarı renkli bir numaralı kanalımıza takacağım. Probu cihazı takarken üzerindeki çentiklerin birbirine denk gelmesine dikkat ediyorum.
Ve probu taktıktan sonra ucunu hafiften sağa çevirerek de kilitliyorum. Hemen ikinci probumuzu da takalım. Bunun üzeri kırmızıyla işaretli, halbuki cihaz üzerinde ikinci kanal mavi renkle işaretlenmiş. Bunların birbirleriyle eşleşmesi için kırmızı renkli şeritleri mavi renkli şeritlerle değiştireceğim. Gördüğünüz gibi bunlar oldukça basit bir şekilde değiştirilebiliyor. Yine aynı yöntemi kullanarak probu yerine taktıktan sonra ucunu hafiften sağa çevirerek sabitliyorum. Böylelikle yanlışlıkla çıkmasını engelliyorum. Hemen U S B kablomuzu da açalım ve cihazımızın bilgisayar bağlantısını yapalım. Cihazı bilgisayara bağladığımız zaman üzerindeki power yani güç ledi yanıyor. Böylelikle osiloskopumuzun çalıştığını anlıyoruz. Osiloskopun fiziksel kurulumunu tamamladığımıza göre hemen bilgisayar yazılımına geçelim. Kutudan çıkan C D'yi kullanmayacağımı söylemiştim çünkü içindeki yazılım genelde eski versiyon oluyor. Instrustar'ın kendi sitesine giderek en son yazılımı indirebiliriz. Eğer girdiğiniz sayfa Çince açılırsa yukarıdaki English kısmına basarak sayfanın İngilizcesini de görüntüleyebilirsiniz. Burada Download kısmından Software and Driver kısmına tıklıyoruz ve karşımıza bilgisayar programımız olan MultiVir Analyzer programı çıkıyor. Bunu hemen aşağıdaki Official Website linkine tıklayarak bilgisayarımıza indiriyoruz. on altı megabaytlık bir dosya bu. Bunu bilgisayarımıza indirip içeriğini açtıktan sonra karşımıza bu dosyalar çıkıyor. Bilgisayarımıza kurmamız gereken uygulama burada English Version diye isimlendirilmiş olan uygulama. Yalnız bunu kurarken dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer uygulamayı normal çift tıklayarak çalıştırırsanız yüksek ihtimalle sürücüsü kurulmayacaktır. Ben bu hataya düştüm ve birkaç defa programı kurmama rağmen program bir türlü cihazı görmedi. Bu problemi aşmanın yolu uygulamayı önce sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştır seçeneğine tıklayarak kurmak. Evet, karşımıza kurulum ekranımız çıktı. Next ve Accept butonlarına bastıktan sonra yukarıdaki Typical yani normal kurulum seçeneğini seçiyoruz. Ardından Next ve Install tuşlarına bastıktan sonra uygulamamız kurulmaya başlanıyor. Bu aşamada sizde yüksek ihtimalle bir sürücü kurulum onayı çıkacaktır. Ben daha önce kurduğum için bu onay bende çıkmadı. Buna evet dediğiniz zaman cihazın sürücüsünü de aynı zamanda bilgisayarınıza kurmuş oluyorsunuz. Bakın, osiloskopu bilgisayara bağladığım anda bilgisayar hemen gördü ve gerekli aygıt kurulumunu yapıyor şu anda. Sürücünün doğru bir şekilde kurulup kurulmadığını görmek için bilgisayarımızın aygıt yöneticisini kullanabiliriz. Evrensel seri veri yolu denetleyicileri kısmında cihaz takılıyken bu sürücüyü görüyorsanız eğer cihaz sürücüsü bilgisayarınıza doğru şekilde kurulmuş demektir. Hemen uygulamamızı açalım. Uygulamayı ilk kez çalıştırdığımızda karşımıza bu şekilde bir seçim ekranı çıkıyor. En üstteki seçenek uygulamanın Simplified yani basitleştirilmiş versiyonu. İkinci seçenekteki Professional kısım ise daha profesyonel bir yazılım içeriyor. Ben uygulamayı her zaman profesyonel modda kullanmanızı tavsiye ediyorum ama hemen basit moduna da bir göz atalım. Bilgisayarda osiloskopumuzu kullanmamızı sağlayan ekran bu. Sağ tarafta her osiloskopta görebileceğiniz standart ayarlar mevcut. En üstteki Auto düğmesi Tüm ayarların otomatik bir şekilde yapılmasını sağlar. Yani açık olan kanalların ölçüm voltajını ve ölçüm aralığını cihaz otomatik olarak belirler. Pause ölçümü durdurur ve en son ölçülen veri ekranda sabit olarak kalır. Hemen altındaki C H bir ile işaretli kısım birinci kanalın ayarlarıdır. Bu kanal şu anda kapalı durumda. Alt kısım probe üzerinde çarpı bir veya çarpı on şeklinde yaptığınız ayarlamanın aynısını bilgisayarda yapmanızı sağlar. Burası önemli çünkü probe üzerinde çarpı bir seçtiyseniz buradan da çarpı bir veya çarpı on seçtiyseniz buradan da çarpı onu seçmelisiniz. Yan taraftan bu kanal için voltaj ölçüm aralığını seçebilirsiniz. Alttaki C H iki ile işaretli kısımda ise aynen az önceki gibi ikinci kanalın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Aşağıdaki büyük ayar düğmesi ise zaman ayarı. Buradaki zaman ayarı neyi ifade ediyor? Zaman ayarı, osiloskopun grafik ekranındaki her bir dikey çizginin ne kadar zaman aralığını ifade edeceğini gösterir. Örneğin bir saniye seçili olduğu zaman her bir dikey çizgi arasındaki zaman bir saniyedir. Bunu bir milisaniyeye çektiğiniz zaman her bir çizgi bir milisaniyelik zamanı ifade eder. Eğer daha önce herhangi bir şekilde osiloskop kullandıysanız buradaki ayarların herhangi bir osiloskopla aynı olduğunu göreceksiniz. Aşağıdaki trigger mode yani tetikleme modu kısmında ise cihazınızın ölçüme hangi durumda başlayacağını seçersiniz. Auto modunda cihaz sürekli ölçüm halindedir. Trigger source tetiklemenin hangi kanaldan alınacağını belirtir. Trigger style ise tetiklemenin sinyalin yükselen ucunda mı yoksa düşen ucunda mı olacağını belirler. Trigger level ise bu tetiklemenin hangi voltaj seviyesinde oluşacağını belirler. Şimdi isterseniz hemen problarımızı cihaz üzerindeki test sinyaline bağlayalım ve probların kalibrasyonlarını yapalım. Kalibrasyona başlamadan önce problar üzerindeki ayar kısmını on çarpı kısmına getiriyoruz. Ardından cihaz üzerindeki test sinyal çıkışında toprakla işaretli kısma probun eksi ucunu yani krokodil kabloyu bağlıyoruz. Diğer uca ise kolay bir şekilde kancalı ucu tutturuyoruz. Bunu yaptığımız anda bilgisayar üzerinde test sinyalini görmeye başlıyoruz. Oto tuşuna basarak uygulamanın ayarlamaları otomatik olarak yapmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi sinyalin uçlarında bir takım kırıklıklar söz konusu. Bunları probların kullanma kılavuzunda olduğu gibi tam düz kare sinyaller haline getirmemiz gerekiyor. Ayarlamayı daha kolay yapabilmek için zaman kısmından çözünürlüğümüzü biraz daha arttırıyoruz. Böylelikle sinyal daha büyük şekilde gözüküyor. Trigger Style kısmından tetiklememizi yükselen uca alalım ve grafiğin sağ tarafındaki T işaretiyle de Trigger Voltage yani tetikleme voltajımızı uygun bir seviyeye alalım. Gördüğünüz gibi şu anda grafik sabit bir durumda. Artık probumuzun kalibrasyonuna başlayabiliriz. Kalibrasyon için kutu içerisinden çıkan bu küçük tornavidayı kullanacağız. Şu anda bilgisayarda birinci kanalı görüntülediğimiz için birinci kanala bağlı olan probu ayarlayacağız. Bakın, probe üzerinde ayarlamalar yaptıkça sinyaldeki kırılmaların düzeldiğini görüyoruz. Sinyalimizin kırık ucu tam doksan derecelik açıya yaklaşana kadar ayarlamamıza devam ediyoruz. Tam kare sinyale en yakın görüntüyü elde ettiğimiz zaman kalibrasyonumuzu bitiriyoruz.
Şimdi isterseniz hemen ikinci kanala bağlı olan probun da kalibrasyonunu yapalım. Aynen az önce olduğu gibi probumuzu test sinyal çıkışına bağlıyoruz. Bağlantıyı yaptığımız zaman bilgisayar ekranında herhangi bir şey göremedik. Çünkü şu anda ikinci kanal kapalı durumda. Hemen birinci kanalı kapatıp ikinci kanalın probe ayarını yaptıktan sonra ikinci kanalı açıyorum. Yine oto tuşuna basarak ayarlamaları otomatik yaptırıyorum. Zaman aralığını da genişleterek sinyali daha yakından görüyorum. Ardından probun cihaz tarafındaki ayar kısmını çevirerek probun kalibrasyonunu başlatıyorum. Bu probun kalibrasyonu oldukça kötü durumdaydı. Yine tam doksan derecelik keskin uçlar elde edene kadar kalibrasyona devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ayar sonunda oldukça düzgün bir sinyal elde ettik. Şimdi hemen basit modda kullanabileceğiniz bir takım fonksiyonları inceleyip asıl göstermek istediğim profesyonel moda geçelim. Ekranın sol üst kısmında o anki grafiği kaydetmenizi ve daha sonradan açıp incelemenizi sağlayan butonlar mevcut. Math kısmında iki kanalın ölçümleri arasında bir takım matematiksel fonksiyonları çalıştırabileceğiniz bir özellik mevcut. Hesaplanan sonuç grafikte kırmızı çizgilerle gösteriliyor. Ekranın sağ tarafındaki kontrol panelini açıp kapatabiliyoruz. Ölçüm grafiğimizi tam ekran yapabiliyoruz. Ve grafik üzerinde çok kullanışlı bir özellik olan cursors yani imleçleri aktive edebiliyorsunuz. Burada imleçler menüsünde zaman, voltaj ve track seçenekleri mevcut. Ben en çok track seçeneğini tercih ediyorum. Ekrandaki iki imleci farklı kanallara atayarak ölçümler yapabiliyorsunuz. İsterseniz iki imleci de aynı kanala da atayabilirsiniz. İmleçleri hareket ettirdikçe o andaki voltaj değerini gösteren ek bir çizgi daha oluşuyor ve imlecin zamanını da yan tarafta görebiliyorsunuz. Birinci imleci bu kare sinyalin başlangıcına, ikinci imleci ise bitişine getirdiğim zaman bu iki imleç arasındaki süreyi ve hesaplanan frekansı görebiliyoruz. Sinyalin bir döngüsü dokuz yüz doksan üç mikrosaniye, yani neredeyse bir milisaniyede gerçekleşiyor ve hesaplanan frekans da bir kilohertz. Bu arada ölçümlerimizi canlı şekilde yapabileceğimiz gibi pause tuşuna basıp ekranı durdurduktan sonra da yapabiliriz. Buradaki ölçüm ayarı bölümünden her bir kanal için ne tür otomatik ölçümler yapılacağını seçebilirsiniz. Diğer bir butonla da alt kısımdaki otomatik ölçüm bölümünü kapatıp açabilirsiniz. Grafiğimizde iki tür görüntüleme seçeneği mevcut. Birincisi çizgi tipinde, ikincisi ise nokta tipinde. Osiloskopun çalışma mantığı aslında birim zaman içinde birçok kez bağlı olduğu yerin voltajını ölçmektir. Burada gördüğünüz noktalar saniyede bir milyon kere yapılan ölçümün her birinin denk geldiği voltajları göstermektedir. Bunların birleşimiyle biz grafikleri elde ediyoruz. Bu bölümden grafik üzerindeki her bir öğenin ayrı ayrı renk ayarlamalarını yapabilirsiniz. Grafik ekranının sağ tarafındaki T imlecini hareket ettirerek de trigger voltage yani tetikleme voltajını doğrudan grafik üzerinde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen basitleştirilmiş ekranı kapatarak asıl tavsiye ettiğim profesyonel ekrana geçelim.
Önümüzdeki ekranı kapattıktan sonra yukarıda kalan araç çubuğundan P ile işaretli butona tıklayarak profesyonel ekranı açabilirsiniz. Eğer uygulamanın sürekli profesyonel modda açılmasını isterseniz de ilk çalıştırmadaki menüden profesyoneli seçip aşağıdaki onay kutusunu doldurabilirsiniz. Evet, şu anda profesyonel modu açmış bulunuyoruz. Grafik ekranı birbirine benzese de yanlarında bir takım farklılıklar var. Grafiğin sol tarafında birinci kanalın, sağ tarafında ise ikinci kanalın voltaj skalasını görüyoruz. Sağ taraftaki kontrol paneli ise bu defa rakamlarla kontrol edilebilen profesyonel bir hale dönüşmüş durumda. Ayrıca bu modda cihazın bir saniyede aldığı örnek sayısını da kontrol edebiliyoruz. Üst kısımda yine auto ve pause düğmelerimiz var. Şu anda ikinci kanalın probu sinyale bağlı olduğu için ikinci kanalı çalıştırıyorum. Ekranın üst kısmında bir defada yapılan ölçüm miktarını gösteren bir sayfa mevcut. Biz grafik ekranımızda bunun sadece bir miktarını görüyoruz. Yukarıdan görünen kısmı tutarak bunu sağa sola çevirerek grafik ekranımızda istediğimiz bölümü görüntüleyebiliriz. Eğer sayfanın neresinde olduğunu kaybederseniz reset tuşuna basarak doğrudan trigger'ın olduğu, yani tetiklemenin olduğu bölüme geçebilirsiniz. Profesyonel modda grafiğin yan taraflarındaki bu voltaj skalaları oldukça kullanışlıdır. Skalanın alt tarafındaki listeden grafikteki her bir yatay çizginin kaç voltluk bir aralığa denk geleceğini seçebilirsiniz. Bunu bir volt seçtiğimiz zaman grafikteki her bir çizgi bir voltluk değişim ifade eder. Yani sinyalimizin yüksekliği şu anda iki volt. Bunu yarım volta düşürdüğümüz zaman her bir çizgi yarım volt ifade edeceği için grafiğimizin çizim aralığı biraz daha genişlemiş oluyor. Bu şekilde daha hassas ölçümler yapabiliriz. Yan taraftaki voltaj skalasını tutup yukarı aşağı çekerek grafiğin ekrandaki konumunu ayarlayabiliriz. Bunun şöyle bir faydası var. İki kanaldan birden ölçüm yaparken birini yukarı birini aşağı alarak aralarındaki farkları inceleyebilirsiniz. Voltaj skalası üzerinde değişimler yapabilmek için illaki alttaki seçeneği kullanmamıza gerek yok. Bunun kısa yolları da var. Mouse skalanın üzerindeyken mouse topunu çevirerek değerleri arttırabilir veya düşürebiliriz. Yine imleç skala üzerindeyken mouse'un sol tuşuna her bir tıklamamızda değeri bir alt seviyeye çekip her bir sağ tıklamayla da değeri bir üst seviyeye çıkarabiliriz. Tüm bu ayarlamalar sol taraftaki birinci kanalın skalası için de geçerlidir. Mouse topunu imleç grafik üzerindeyken çevirdiğimiz zamansa zaman ayarlamamızı doğrudan hızlı bir şekilde yapabiliriz. Yani bu şekilde her bir dikey çizginin göstermiş olduğu zaman aralığını değiştiriyoruz. Bunu da yine mouse'un sol veya sağ tuşuna basarak da değiştirebiliriz. Grafik ekranına tıklayarak istediğimiz tarafa çekebilir ve grafikleri yukarı aşağı oynatabiliriz.
Şimdi hemen birinci kanalda açarak iki kanalın birlikte görüntüsüne bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda üst üste binen grafikleri sol taraftaki skaladan aşağı doğru çekerek ayarlayabiliyorum. Şu anda birinci probe herhangi bir yere bağlı olmadığı için parazit ölçüyor. İsterseniz hemen profesyonel modda kullanabileceğiniz fonksiyonları da inceleyelim. Ekranı kaydetme ve yeniden açma modunun dışında yine cursor yani imleç modumuz mevcut. İmleç modu aynen basitleştirilmiş modda olduğu gibi çalışıyor. Profesyonel modun diğer bir güzel ölçüm ayarı ise bu alan seçim modudur. Bu mod imleçleri açmaya gerek kalmadan basit bir şekilde hesaplamalar yapmamızı sağlar. Örneğin görüntüyü durdurup bu modu açarak bir sinyal döngüsünün ne kadar sürdüğünü çok kolay bir şekilde hesaplayabiliriz. Bakın az önce ölçtüğümüz gibi dokuz yüz doksan beş mikrosaniye sürüyormuş. Basit modda olduğu gibi her bir kanal için ne tür otomatik hesaplamalar yapılacağını seçebiliyoruz. Grafiğimizi çizgi veya nokta grafik haline getirebiliyoruz. Grafiğimizin her türlü renk ayarını yapabiliyoruz. Bu bölümde ise yine profesyonel modun çok kullanışlı bir özelliği mevcut. Cihaz hafızasında sürekli geriye doğru otuz iki sayfalık bir bilgi tutuyor. Burada sayfayla neyi kastediyorum? Az önce üst kısımda gösterdiğim tek seferde yapılan bir ölçüme ben sayfa diyorum. Yani herhangi bir anda geriye doğru otuz iki ölçümlük yani otuz iki sayfalık bir hafızamız mevcut. Örneğin ekranda bir veri yakaladıktan sonra pause tuşuna basarak görüntüyü durdurduktan sonra buradan sayfalar arasında geri giderek o veriyi bulup üzerinde ölçümler yapabiliriz. Son olarak sağ taraftaki V işareti ise basit bir voltmetre açıyor ve buradan iki kanal için basit bir şekilde voltaj okuyabiliyoruz. Evet arkadaşlar, cihazın yazılımını da temel özellikleriyle tanıdığımıza göre hemen pratikte birkaç ölçüm yapalım. İlk olarak bir Arduino'nun P W M yani analog sinyal çıkışını inceleyelim. Bunu yapabilmek için Arduino Uno'muza basit bir uygulama yazacağım. Seri port üzerinden gönderdiğim bir ile iki yüz elli beş arası değeri on bir numaralı bacağın analog çıkışına yazacak. Yani P W M sinyaline yazacak. Böylelikle Arduino'nun on bir numaralı bacağına takacağım bir L E D'i farklı şiddetlerde yakabileceğiz. Bunun ölçümünü yapabilmek için probumun artı yani çengelli ucunu Arduino'nun on bir numaralı bacağına takıyorum. Eksi ucunu ise L E D'in yine eksiye bağlamış olduğum eksi bacağına takıyorum. Gerekli yazılımı yazdım ve Arduino'ma yükledim. Şu anda seri port üzerinden bir ile iki yüz elli beş arası gönderdiğim verilerin on bir numaralı bacağa nasıl yansıdığını inceleyelim. İlk olarak en düşük değer olan bir ile başlayalım. Arduino yazılımının seri portundan bir yazarak Arduino Uno'muza gönderiyorum. Gördüğünüz gibi osiloskopumuzun ekranında küçük sinyaller görmeye başladık ve L E D de çok düşük bir miktarda yanıyor. Ancak bu sinyaller hem çok hareketli hem de okuyabileceğimiz bir düzeyde değil.
Öncelikle tetikleme voltajımızı buradaki uygun voltaj aralığına çekiyorum ve tetikleme modumuzun da yükselen uçta olduğundan emin oluyorum. Ardından zaman aralığımızı biraz arttırarak bu ölçümü biraz daha büyük görmemizi sağlıyorum. Sol taraftan birinci kanalın voltaj skalasını da ayarladıktan sonra karşımıza daha okunabilir büyük bir sinyal çıktı. Yukarıdan sayfanın T ile işaretli kısmına geldiğimiz zaman tetiklemenin olduğu kısmı daha rahat bir şekilde görebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda ekrandaki ölçüm sabitlendi. Bu Arduino'nun L E D'i en az miktarda yakmak için gönderdiği bir oranındaki sinyal. Grafikteki sinyal yukarı çıktığı zaman on bir numaralı bacağa artı voltaj gönderiliyor. Sinyal aşağı indiği zamansa bacak eksiye çekiliyor. Gördüğünüz gibi on bir numaralı bacakta çok kısa bir süre elektrik varken uzun bir süre elektrik kesik durumda. Bu da bizde L E D'in kısık bir şekilde yandığı etkisini oluşturuyor. Şimdi Arduino Uno'ya elli değerini göndererek L E D'in biraz daha fazla yanmasını sağlayalım. Bakın gördüğünüz gibi bu bacağın açık kalma süresi bir anda arttı. Bu şekilde daha önceye nazaran L E D'in daha uzun süre açık kalmasını, daha kısa süre kapalı kalmasını sağlıyoruz. Alt kısımdaki otomatik hesaplamalardan okuyabileceğiniz şekilde açılıp kapanma frekansı her zaman dört yüz doksan hertz'de. Yani bu L E D'in yakılıp söndürülme olayı saniyede dört yüz doksan kere tekrarlanıyor. Bu yüksek hızdan dolayı gözümüz L E D'deki yanıp sönmeleri algılayamıyor. L E D'in yanabileceği en üst seviyelerden birisi olan iki yüz elliye çıktık. Gördüğünüz gibi şu anda bacağın açık kalma süresi oldukça uzunken kapalı kalma süresi çok kısa. Orta bir değer olan yüz yirmi sekize çekiyoruz ve gördüğünüz gibi şu anda yanık kalma süresiyle sönük kalma süresi birbirine eşit. Sıfır yazdığımız zamansa gördüğünüz gibi herhangi bir açılma yok. Bu yüzden L E D'imiz sürekli kapalı. Değerleri yavaş yavaş yükselterek grafik üzerindeki yanık kalma süresinin artışını izleyelim. L E D'in yanma şiddeti de açık kalma süresine eşit olarak artıyor. Şimdi isterseniz probe bağlantılarımızı biraz değiştirerek Arduino'ya bilgisayar üzerinden program atarken aralarındaki iletişimde neler olduğuna bir göz atalım. Bunu yapabilmek için probumuzun artı bağlantısını Arduino'nun R X yani sıfır numaralı bacağına bağlayacağız. Eksi ise yine ground yani ekside kalacak. Jumper kablolar yardımıyla bu bağlantıyı yaptım. Şimdi Arduino'muza bilgisayardan bir yazılım atalım ve bunun osiloskop üzerindeki görüntüsüne bakalım. Gördüğünüz gibi bir takım veriler geçti ancak çok hızlı olduğu için herhangi bir şey algılayamadık. Şimdi yandaki ayarlar bölümünden Trigger Mode kısmında Auto yerine Single seçeneğini seçeceğiz. Single tek demek. Bu durumdayken osiloskop gelen ilk tetiklemede ekranı durduruyor ve bu şekilde yapılan ölçümü görebiliyorsunuz. Yine Arduino'muza bir program attığımız zaman gördüğünüz gibi osiloskop gelen ilk veriyi yakaladı ve ekranı durdurdu. Ancak cihaza gelen yazılımın tamamı bu olamaz. Osiloskop gelen ilk veriyle okumayı durdurduğu için devamında gelen verileri kaçırdık. Bu tür durumlarda kullanabilmek için cihazımızın güzel bir özelliği bulunuyor. Bu özellik Data Recorder yani bilgi kaydedici. Bilgi kaydediciye geçmek için Bu ekranı kapattıktan sonra araç çubuğundaki Data Recorder kısmına basmamız gerekiyor. Karşımıza gelen Data Recorder yani bilgi kaydedici ekranında şu anda herhangi bir ölçüm söz konusu değil. Yan tarafta ölçüm ayarlarımızı yaptıktan sonra kaydı başlatmamız gerekiyor. Channel Number kısmından kaydı yapacağımız kanalı seçiyoruz. Biz şu anki kaydımızı birinci kanal üzerinden yapacağız. Birinci kanal için probe türümüzü çarpı bir olarak belirledik. Çünkü ben az önce probe üzerinden çarpı bir bölümünü almıştım. Bu bölümdeki minimum giriş voltajı ve maksimum giriş voltajı bizim için çok fazla önemli değil şu anda. İkinci kanalı kullanmayacağımız için burayı kapatıyorum. Sample Hertz kısmı bizim için önemli. Bu bölüm bir saniyede kaç tane ölçüm yapılacağını belirliyor. Saniyede bir milyon örnek alınması, yani bir milyon ölçüm yapılması bizim için uygun. Alt kısmında da kaydını yapacağımız ölçümün uzunluğunu seçiyoruz. Burada on milyon örneği seçiyoruz. Yani toplamda on milyon örnek kaydedilecek. Saniyede bir milyon ölçüm yapılacağına göre on milyonluk bir ölçüm on saniye sürecektir. Bu bölümdeki seçiminizi ne kadar uzun bir kayıt yapmak istiyorsanız ona göre ayarlamalısınız. Şimdi Arduino'ya program atabilmek için Arduino yazılımımızı ön plana alıyoruz ve Record tuşuna bastıktan sonra hemen Arduino'muza programı gönderiyoruz. Start Record kaydı başlatıyor ve bu aralıkta gelen bütün verileri bilgisayarda bir dosyaya kaydediyor. Gördüğünüz gibi kaydımız on saniye sonra durdu ve Arduino'ya ulaşan bütün verileri şu anda ekranda kayıtlı olarak görebiliyoruz. Bakın burada gördüğümüz bu grafik bilgisayardan Arduino'ya aktarılan yazılımın seri porttan nasıl gönderildiğini gösteriyor. Aslında oldukça önemli bir veri bu. Yaklaşıp uzaklaşıp istediğimiz şekilde inceleyebiliyoruz. İşte bu kısımda gönderimi başlatan bizim az önce yakalayıp da devamını kaçırdığımız bölüm. Bu ekranda da yine yaptığımız kayıtlar üzerinden imleç ölçümleri yapabiliyoruz. Az önce gerçekleştirdiğimiz bu kayıt bilgisayarımıza bir dosya olarak kaydedildi. Aşağıdaki Data Record kısmına tıklayarak bilgisayarımıza kaydetmiş olduğumuz bütün kayıt dosyalarını görüntüleyebiliriz. Bunların üzerine tıklayarak her birine farklı isimler verebiliriz. Ben buna Arduino ismini veriyorum. Daha sonra istediğim zaman buna çift tıklayarak bu kaydı açıp üzerinde incelemeler yapabilirim. Evet arkadaşlar, cihaz üzerinde yapabileceğimiz incelemeler bu kadar. Başta da dediğim gibi cihazın bilgisayarsız kullanılamaması aslında bir dezavantaj olarak görülebilir. Özellikle taşınması durumunda problem yaratabilir. Ancak bunu önümde gördüğünüz gibi basit bir laptop veya tablet bilgisayara bağlayarak çözebilirsiniz. Bendeki piyasada oldukça ucuz fiyatlara bulabileceğiniz bir tablet bilgisayar ve uygulamayı sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyor. Evet arkadaşlar, bu bilgiyle beraber videomuzun sonuna geldik. Ürünü satın almak isteyen arkadaşlar için satın alma linkinin açıklamalarda olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Bu bölümümüz bir ürün incelemesi üzerine olduğu için osiloskopların kullanımı hakkında detaylı bilgi vermedim. Ancak ilerleyen bölümlerde osiloskopların nasıl kullanılacağını ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatan detaylı bölümlerimiz de olacak. Cihazla ilgili yorumlarınızı ve merak ettiğiniz noktaları bana aşağıdaki yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.